Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arnavutköy'de Avlu AVM'deyiz. Madame Coco'ya giriyoruz. Bakalım neler gelmiş.
Girelim.
Hadi girelim. Evet, pikelerden başlayalım. Burada pike takımları varmış. Tek kişiliği 600 lira, çift kişiliği 800 liraymış. Bu arada burada %80 artı %10 indirim var.
Şöyle desenleri var farklı.
Bakalım.
Bu çok tatlıymış mesela. Şöyle göstereyim.
Çeşitlerini de gösterelim.
Evet, böyle çeşitleri var. Bundan bizde var bu arada.
Evet, burada böyle çay bardakları varmış. Kaçlıymış bu? Altılı.
Altılı.
1200 liraymış. Hemen indirimli fiyatını hesaplayalım.
0,18'de çarpmamız gerek.
<laughs> Çarpıyoruz hemen. 216 liraymış.
Ne kadar yazıyordu altında?
1200 lira.
1200 liradan 216 liraya düşüyor. Şu diğer farklı çeşitlerine de bakalım. Şöyle kum saati gibi olan var. Bunun fiyatı da mı aynı? 899, 900 liraymış.
162 liraya düşüyor.
Şöyle kuşluya bakalım o zaman. Bunun fiyatı 1200 liraymış.
Fiyatını mı? 1200 lira.
Az önce bakmıştık.
216 liraya düşüyor.
216'ya düşüyor. Şöyle içini gösterelim.
Böyle.
Evet, böyle çiçeklisi de var onun. Onun fiyatı da aynı muhtemelen. Başka? Şöyle çay bardakları var. Bunların fiyatına bakalım. Bu da 216 lira.
Evet. Kupalara bak.
Şöyle düz bardaklar var. Şunlara bakalım. Şöyle gözüküyor. Fiyatı 800 lira.
800 lira.
Hemen hesaplıyoruz. <laughs> Hazırlıklı geldik.
144 liraya düşüyor.
144 liraya düşüyormuş. Şu desenli var. Bu da çok güzel. Bunun fiyatı da 216'ya düşüyor. Şöyle farklı desenlerde de var.
Burada böyle kupalar var. 1200 değil 2000. Bakalım kaça düşüyormuş. 360 liraya düşüyormuş.
Şöyle görünüyor.
Bakın. Ay, içinden de köpek çıkıyor. Çok tatlı.
Böyleli de var. Ay, bunun içinde de bir şey var. Ay, çok güzelmiş bunlar. Şöyle farklı desenleri de var. 2000 de değil mi bunun fiyatı? Evet.
360 lira.
Hepsinin aynı o zaman şöyle. Çok da tatlılar. 360 liraymış.
Böyle 12'li fincan takımı seti var. Bu ne kadarmış?
3000.
3000. Hemen hesaplayalım. <laughs> 540 liraymış.
Bakın o takımın tek olanı da var. Bakalım bu ne kadarmış. Bu da evet 1100 liraymış.
1100.
Hemen hesaplayalım. 198 lira.
Bu 1300 yazıyor bunda. Buna da bakalım.
234 lira.
Şöyle farklı modelleri var. Evet, bu çerezliklerin fiyatı da şöyle farklı desenleri var.
900 lira.
Çok da güzeller.
Bunlar da 162 liraya düşüyormuş.
Böyle su bardakları var ya da soğuk kahve falan. 1500 yazıyor ama %80 artı %10 indirimle 270 liraya düşüyor.
270 lira.
Şunlara bakalım. Bakamıyoruz. Bunun çıkmış hali bu. Şöyle görebilirsiniz. Burada yine farklı modellerde bardaklar var. Çok güzel. Şunun fiyatı neymiş?
Bakalım.
1100. Böyle bu arada bu. Çok güzel duruyor.
198.
198'e geliyor.
Bakın bu bardaklardan teyzemde vardı. Çok güzeller. Soğuk kahve içiyoruz ona gittikçe.
Ne kadarmış fiyatı?
Kutusunu göremedim.
Görürsek söyleriz o zaman. Şundan da bizde var.
Evet.
Bunun da kutusu yok. Neyse, gördükçe söyleyeceğiz yine.
Şu şekerliği gösterelim. Yani başka bir şeyler de koyulabilir. 1100 liraymış. O zaman 198 liraya düşüyor. Bakın böyle tatlı bir şey. Bakın burada böyle bardaklar var. Bunların fiyatına bakalım. Dörtlüymüş. 1700 lira. Bakalım indirimli hali ne kadar yapıyormuş. 306 lira yapıyor.
Şuna bakalım.
1000 lira.
1000 lira bunun çıkmış hali de şöyle göstereyim. Ablam hesaplıyor.
180 lira.
180 liraymış indirimli hali de. Böyle bardaklar da var. Bir sürü uzun büyük bardaklar var. Burada böyle kapaklı iki katlı saklama kapları var. Bunun fiyatı 1000 yazıyor. Hemen indirimli halini hesaplıyoruz.
180 lira.
180'miş. Şunlardan da var. Bunlar tekli galiba bu. Fiyatı yazmıyor. O zaman ikili bunlar. Daha büyükleri. 1500.
270 lira.
270 liraya düşüyormuş. Şu süzgeçlere bakalım. 500, 600 lira yazıyor. Şöyle.
108 lira.
108 liraya geliyor bunlar da. Şöyle dönelim. Burada 3 katlı bir sunumluk mu? Ne bilmiyorum.
4000, 5000 lira.
Şöyle büyük bir şey bu.
900 liraya düşüyormuş.
900 liraymış fiyatı. Sonra böyle çerezlikler var. 400 lira. İndirimli haline bakıyoruz şimdi hemen.
72 lira.
72 liraya geliyormuş. Böyle küçük bir şey var. <laughs> 650 lira. Buna ne koyulur ki? Bakalım içine.
117.
117'ymiş bu minnoş şeyde. Burada böyle bir organizer var.
2500.
Bu buna ait değil herhalde.
450 liraya düşüyormuş.
450.
Burada böyle bir organizer var. Bu da 2400 görünüyor. Bakalım. 432.
Burada şöyle bir tepsi var.
Neymiş fiyatı? 1500.
Çok güzel sunum için çok şık duruyor.
270 lira.
Burada çok güzel desenli tabaklar var. Hemen fiyatlarına bakalım. 650 yazıyor. İndirimli haline satıyor.
117 liraya düşüyor.
Bunlar 117 liraymış. Bu küçük çerezlikler, kahvaltılık reçel falan da koyabilirsiniz.
72 liraya düşüyor.
Ne kadar?
72.
72 liraymış. Şöyle farklı desenleri de var. Bu uzun olan tabak da minnoş 600 yazıyor. İndirimli fiyatı da 108 liraymış.
108.
Şöyle pasta tabakları var. Yazmıyor mu? Şuna bakalım.
Evet.
400 yazıyor.
72 liraya düşüyormuş.
72 liraya düşüyor indirimli fiyatı. Bu tabakları gösterdik. Bunlar da böyle pasta tabakları. Şu biraz daha derin bir tabak var burada. Bunun fiyatı 450 liraymış.
81 liraya düşüyor.
81 liraya düşüyormuş indirimli hali de.
Şuna bakalım. Neymiş fiyatı?
Fiyatı 430 lira.
77,5'a düşüyormuş.
Böyle kupalar var burada. 600 liraymış fiyatı.
108 liraya düşüyor.
Farklı desenleri var yine.
Burada böyle ayaklı kulplu fincanlardan var. Şunların kutusu burada.
Bizde bunlardan da var. 800 lira.
800 lira. Bu da zaten.
144'e düşüyormuş.
Evet, bunlar 144'e düşüyor. Şöyle bir modeli de var. Bu da 144 lira. Burada böyle bir tencere var. Fiyatı
1044'e düşüyormuş.
indirimli hali 1044 lira.
Emaye galiba değil mi? Evet.
Şöyle bir rengi de var. Bu daha küçük. Burada böyle bir demlik var. Bunun fiyatı da 810'a düşüyor.
810'a düşüyor.
İndirimli hali 810 lira yani. Şöyle bir demlik. Burada böyle kek kalıpları var farklı şekillerde. Bunların fiyatı da
414'e düşüyor.
indirimli hali 414 lira. Şöyle farklı çeşitleri var. Burada böyle bir tencere var. Bu tencerenin fiyatı
450 liraya düşüyor.
indirimli hali 450 liraymış. 22 santim. Bu böyle bir tava var burada. Bu tava kare mi dikdörtgen mi? Öyle bir şey, 28 santimmiş.
486'ya düşüyor.
486'ya düşüyormuş fiyatı da. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey.
Burada böyle tuzluklar varmış. Bunların fiyatı da 27 lira. 27'ye düşmüş yani.
Burada böyle sosluk gibi bir şeyler var. 150 yazıyor.
27'ye düşmüş.
27 liraya düşmüş. Ha, şöyle büyük yemek tabakları var. Servis tabakları. Bunun fiyatına bakalım. 550 yazıyor.
99.
99'a geliyor indirimli hali. Bu küçük kare minnoş tabaklar 350 lira yazıyor. Şöyle farklı desenleri var hepsinin. Şurada da görebilirsiniz.
63'e düşmüş.
63'e düşüyormuş. Bunları çektik mi hatırlamıyorum. 400 liraymış. İndirimli hali.
72.
Şunlar çok güzel. Balık gibi. 220 liraymış. İndirimli hali geliyor.
39,5.
39,5. Şöyle küçük şeyler 150 liraymış bu. Bunun indirimli hali 27.
27.
150 lira yazıyor. Çok güzeller bunlar.
27 yine.
Bu da 27. Burada böyle süzgeçler var. Katlanabiliyor. Çok da kirliymiş. Yani açılabiliyor bunlar. Şöyle açılıyor.
İndirimli haline 59,5'muş indirimli hali.
59,5.
Bu saklama kapları çok güzel. Bundan bizde de var. Sızdırmıyor. 300 yazıyor. Hemen indirimli halini hesaplayalım. İki farklı rengi var bunların da.
54.
54'müş. İçinde iki tane küçük var. Bir de kendisi böyle büyük bir şey. Bu da yanınızda yemek taşımak için güzel. Yanında kaşık var. Buraya Evet, buraya yoğurdunuzu, buraya <laughs> yulafınızı ya da kuru yemişinizi koyabilirsiniz.
63'e düşüyormuş.
63 liraymış. Bu daha küçük, daha kullanışlı duruyor. 150 lira yazıyor. Bunun da indirimli halini hesaplayalım.
27.
27 liraymış. Şöyle rende var. 250 yazıyor. Sarımsak falan için herhalde. Küçük bayağı çünkü.
45.
45 liraymış bunun indirimli hali de. Burada limon sıkacakları var. 180 liraymış. Bakalım indirimli hali ne kadar?
32,5.
32,5'muş. Burada böyle bisküvi şeklinde kaplar var. Saklama kapları. 300 yazıyor. Böyle tekli bu.
54.
54 liraya düşüyor bu da. Burada böyle French pressler var. İki farklı rengi var. İndirimsiz hali 800 lira, indirimli hali de 144 lira.
144.
Böyle tekli kesme tahtası var.
90 liraya düşüyormuş.
Evet, indirimsiz hali 500, indirimli hali 90 lira.
Böylesi de var, daha küçüğü. Bunun fiyatı neymiş bakalım. Aynı. 90 liraya düşüyor yine. 90 lira. Bakın burada böyle balıklı bir tabak var. Bu da 90 liraya düşüyormuş 500 lirada. Burada da böyle küçük olanı var. Onun indirimli fiyatına bakıyorum hemen. 54 liraya düşüyormuş.
Burada böyle ballıklar var. Farklı desenlerde yine. Şöyle kaşığı da var içinde.
108 liraya düşüyormuş.
108 liraya düşüyor bunların fiyatı. Şöyle. Burada masa örtüleri var.
306 liraya düşüyormuş.
Şöyle. Ölçüleri de böyle. 106 liraymış fiyatı.
Çeşitleri de var.
Farklı çeşitleri var.
Bu da 306.
Burada fırın eldivenleri var. Ne kadar?
306 liraya düşüyor.
İndirimli hali 306 lira. Şöyle. Burada böyle büyük boy valizler var. İki farklı rengi var. 1818 lira indirimli hali. Bu da indirimsiz fiyatı. Şöyle göstereyim.
Burada böyle bir set var. 3 tane tenceresi, bir tane de tavası var. 1818'e geliyor indirimli hali. Şöyle de göstereyim. Ölçüleri falan yazıyor mu? Yazmıyor ama buradakilerden var. Ölçüleri de burada yazıyor. Buradan bakabilirsiniz. Tencereler böyle. Tavanın ölçüsü de 26 santimmiş.
Evet arkadaşlar, buradan çekeceklerimiz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyoruz. Aynı zamanda abone olun. Hoşça kalın.